Arkadaşlar, Yeşil Uzaylı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft serisine başlayacağız. Bu bölümde gelişeceğiz, farklı şeyler yapacağız, mob öldüreceğiz, maden falan da arayacağız arkadaşlar.
Girdim ne oldu?
Öyle yani. Hemen başlayalım. Bir odun falan kazanalım arkadaşlar. Şöyle birinci şahsı alalım.
Sen ne yapıyorsun? Bırakıp geldim ben.
Kas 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 kas. Birazcık odun kazalım.
Ne oldu?
Hemen şöyle.
Ama yanımda ya. Aha.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ha, şöyle birazcık da çubuk yapalım.
Bitti mi?
Tamam. Ne varsa bir tane kılıç, bir tane kazma.
Ha.
Tamam. Bunlar yeter. Ne?
Tamam. Ama üstünde çalışıyor gene şeyler değil mi? Tamam.
Bir dakika ya. Ne dedi o? Merak ettim. Böyle, böyle keseceğiz mi? Heh, açtım herhalde. Bir şey açtım ama. Bu ne şimdi? Aa! Ana doğru ya. Ağaç modu kurmuştum arkadaşlar ben. Unuttum. Özür dilerim. Söylemeyi unuttum arkadaşlar size.
Geldi mi acaba?
Ağacı direkt gezme modu kurmuştum ben. Hemen kazalım birazcık. Aa, hepsine oh, şükran şükran kurban.
Tamam ben
<laughs> Çok iyi. Alalım bakalım. Kasalım modu.
sen de durgunsun. Bana ne?
Bunda oluyor mu acaba? Aa, bunda da oldu. Tamam, şunları da alalım. Şimdi arkadaşlar. Tamam ya, yirmi iki tane odun yeter bence.
Yo. Dün müydü? Hasta mı? Ne geldi?
Birazcık odun fazladan kalsın.
Hasta mı? Bir daha konuşma.
Bir de şey ne yapalım? Burada fazladan küre kum kazalım. Çünkü evimizde lazım olacak.
Haberim yok. Ne kadar?
Hemen şöyle alalım.
Hmm. Ne oldu? Gelecek mi düğüne?
Evet. Evet.
Şöyle. Bütün kumları alalım ya. Bayağıdan bir kumumuz olsun yani.
Ben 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 ben
Hadi ya.
Tamam tamam.
Zaten gördüğünüz gibi bu modda odun kazmak çok kolay. Ama kum kazmak da o kadar zor ya. Aa, çıkamıyorum. Aman he. Çıktık.
He. Arkadan gidecek mi?
Hemen şöyle.
Haberim yok ki.
Hemen şöyle.
Tamam. Tamam. Nerede tek başına?
Yap, yanlışlıkla toprak kırdım. Neyse, olmaz bir şey.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, size bir şey anlatayım ya.
Tamam, zaten ben yapmışlar. Tamam.
Heh, heh, nasıl başladığımı anlatayım.
Tamam.
Ne bileyim yani. Abone olup like atarsan sevinirim arkadaşlar. Çünkü kanalı daha yeni açtım. O yüzden. Ve iyi shorts videoları atmaya çalışacağım. Ya da iyi videolar gibi şeyler yani. Öyle arkadaşlar yani ya. Ben şöyle. Pislik mi kazık ya? Tamam ya, yeter bence bu kadar. Gidelim. Ağaç kazalım. Sinek kuşu toplama. Neyse. Kasalım biraz ağaç. Ondan sonra çok büyük yapmayacağız ama envanterde kalsın işte. Ha, şöyle. Hoppa. Tamam. Şimdi ee, alınacak bir yer bulalım kendimize. Ev yapılacak bir yer bak, şurası var. Şuraya gidelim.
Yani eh, geldik. Nasılsınız arkadaşlar ya? Bence burası olur gibi. Evet evet ya, olur olur. Yani iyi, bayağı geniş, büyük, güzel. Şu oyunu kasmasını hiç sevmiyorum ya. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada diğer bölümü de kaçırmayın. Diğer bölümü yarın saat e, on iki çift sıfırda atacağım. Yani her videoyu saat on iki çift sıfırda atacağım. Yani saat bir olmadan bir saat önce. Abo. Şunları yapalım şöyle tahta. Yap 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 yap. Karanlık oluyor ya. Abo öleceğiz. Arkadaşlar tabii yeni başladığım için çok detaylı bilmiyorum ben oyunu yani. Ne bileyim, sizin kadar bağımlı değilim yani. Yani bağımlıyım da sizin kadar oynayamam. Öyle söyleyeyim. Bu oyunu biraz bak bak ya. Hayır hayır. Dur dur, belki altı zırhları düşer. Kapat kapat. Tamam ya, ki blok yeter, onlar bir şey şimdi idare ederim. Evet. Hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk. Tamam şunu. Canım çok da az. Ay, hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar biz bence şu anı kapatalım kendimizi. Yani iyi olmaz yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu seferlik e, bölümümüz bu kadar olsun. Yani yarın on iki sıfırda bölüm gelecek. Yani arkadaşlar şu anlık video bitmiş olsun. Sonraki bölümde ev, evi yapacağız. Ondan sonra da madene ineceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Like atmayı da unutmayın. Öptüm.